Finansal Konular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra e, tekrardan video e, çekmeye başladım. E, tekrardan projeleri incelemeye devam edeceğiz. E, bunun yanı sıra e, biliyorsunuz son zamanlarda ön satış platformları çok e, popüler olmaya başladı. E, ve biz tekrar bu popülaritenin içerisinden çıkıp eskiden olduğu gibi e, video e, video çekmeye ve proje incelemeye devam edeceğiz. Bugün e, MetaTube projesini inceleyeceğiz. Bundan sonra aşağı yukarı her gün, her gün olmasa da iki güne bir bir proje inceleme videosu e, göndermeyi e, düşünüyorum. MetaTube'la ilgili e, kullanıcıların Play to Earn, e, Move to Earn konseptleriyle N F T kazanmaları için e, Z K Tube ağı üzerine kurulmuş bir üç D ve e, R E E R Metaverse oyunudur. Biliyorsunuz son zamanlarda e, Metaverse e, projeleri çok popüler oldu. E, bunların yanı sıra sayısız, e, uçsuz, bucaksız evrende e, birbirine yakın görünmez güç tarafından e, galaksi e, ve bu galaksinin içerisinde e, sihirli unsurları sürekli olarak emerek veya diğer e, elflerin sihirli unsurlarını kazanarak geliştirebilir ve yükseltilebilir. Yani sihirli bir şehir olduğunu e, düşünün diyor. E, siber şehir yani. E, burada e, N F T'ler ile bu e, şehirlerde zaman geçtikçe e, değişik e, düzenler olacak diyor. Mesela çölde kumun altında üstünde toz uçan ve birçok gizemli yaratık var diyor. E, vesaire. Bunların yanı sıra yol haritasında hemen e, bu ana sayfada paylaşmışlar proje ekibi. E, Metaverse oyunu ile ilgili e, teknolojisi üzerinde duracağından bahsediyor birinci çeyrekte. İkinci çeyrekte e, Web üç sıfır e, ekonomist ekosistem oluşturma e, öne çıkıyor. E, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyreklerde diğer bilgiler burada arkadaşlar. E, videonun e, alt kısmında Twitter, Telegram adreslerini bulabilirsiniz. Ben yine videonun açıklama kısmına da koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.